Merhaba arkadaşlar, ben bugün csgo oynuyoruz arkadaşlar. Ölümmaçı tabanca challenge yapacağım. Tek 5-7 kullanacağım bu arada arkadaşlar. Tek bir el gireceğim yani. Challenge'lı olacak o da. Evet. Adam bakalım. Aldık şunu. Of, öldük onu. AP'li. Tamam. Tamam, şunu da aldık. Şöyle adam bakalım. Uf, vurduk, fena vurduk kafadan adamı ama ha, asist yapmışım, tamam. Güzel. Bu videoyu da salı günü atacağım arkadaşlar. Yok, salı değil, çarşamba. Videoya like atmayı unutmayın. Oha. 2'de 2 gidiyoruz ya. Bir de rekabetçi de gelecek arkadaşlar. Banım açılsın. 4 gün kaldı. Hop, adam bakalım. Bakalım bakalım. Oh oh oh. Ah ah ay. Ay, arkaladı mi? Hop, şöyle. Challenge'lar da gelecek yani böyle arkadaşlar. Normal gelecek. Challenge da gelecek. O eleman burada. Tamam. Mermi mermi. Bunu da aldık. Çok güzel. Arkalamasam çok güzel olacaktı. Neyse. Sizin Steam'den de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Adımı yazacağım aşağı. 5 aboneyiz şu anda. Hop, şöyle. Hadi hadi hadi. Of. Öleceğim galiba. Adam. Ne? Aha. Ben bu Mirage map'inde fazla oynamıyorum arkadaşlar. Abi arkalıyorlar da arkalıyorlar ya.
Abi görmedim ya. Vallahi görmedim yani. Bu arada 22 seviyem arkadaşlar. CSGO uzun zamandır oynamıyordum. Rütbem de Silver 4 şu an. Şöyle. Uf, fena koydu. Uf, ikisini de güzel. Abi arkaladı ama ya. Olmaz ki öyle. Olmaz dostum. Uf. Abi ikiniz de var ya. Tam bir şeysin. Kötü oynuyorum da. Neyse kullanacağım. Yapacağım bir şey yok. Abi tam alırken diğeri yandan vuruyor ya. Şöyle. Yukarı sıralamaya girdik lan. Tamam. Uf, çok güzel koyduk kafaya. Oo, sıralamada bayağı geldik ya. Güzel bir şey. Ah, şunu öldük ama. 13-12 gidiyorum. Güzel ya. O kadar da kötü değil yani. Adam kalmadı. Adam kalmadı lan. Yine sıralamadan düşüyorum derken de aldım. Helal. Kimse yok oğlum valla. Tamam. Neymiş ya? Ne olmuş? Oo. Lan yeter yeter arkaladınız oğlum. Yeter. Hop. Şurada adam var. Şurada adam var. Oha. Oha.
Abi ay sok. Uf. Ananı. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Çok güzel komboları yapıştı. Yeter artık vallahi. O ikinci sıradayım lan kendi kazanıyor. Son dakikalar coştu yine. Oha. Üçüncü oldum. Map'in üçüncüsüyüm. Vay. Güzel oldu bak bu. Gerçekten güzel oldu. Bu da gitti. Patates sevdim ben de patates. Güzel ya. Güzel güzel. Aynen. Böyle daha çok challenge istiyorsan arkadaşlar yorum yapabilirsiniz yani. Bir de hangi videolar gelsin diye söyleyebilirsiniz. Oha! İki kişi de. Oo, map'in ikincisiyim. Çok güzel, çok güzel. Geçmek istemiyorum. Geçirmek istemiyorum. Hayır abi. Hayır, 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 hayır. Hayır, geçmeyin lütfen anam. Abi. Vuramadım ya, bok gibi oldu bir şey. Map'in üçüncüsüyüm. Yine de güzel bir şey ya. Ay öldüm. Ay. Abi her an geçilebilirim yine. Ne olur ne olmaz. Abi ne oluyor ya? Adam bulamıyorum bu arada ha. Ana görmedim. Oha nasıl vurdu lan o? Neyse arkadaşlar, üçüncü bitirdik map'in. Güzel bir şeydi yani, güzel oldu. Kendi takımımızda da birinci olduk. Neyse arkadaşlar, yani videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.